Bu videomuzda Sağlık Bakanlığı 85 bin personel alımı hakkında başvuru bilgilerine yer vereceğiz. Bilindiği üzere Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 22 Eylül günü Azerbaycan'a gitmeden önce yaptığı açıklamada bakanlık bünyesine yapılacak 85 bin personel alımı için ilanın 3-4 hafta içinde yayınlanacağını söyledi. Daha doğrusu 3-4 hafta içinde başvuruların başlayacağını söyledi. Yani ilanın bu açıklamaya göre bakacak olursak, yani bu açıklama 22 Eylül'de geldi. Bundan 16 gün önce geldi. Önümüzdeki hafta ilanın gelmesi ve başvuruların da hemen mütakiben hızlı şekilde başlaması bekleniyor. Çünkü KPSS sonuçları açıklanmadan önce başvuruların başlaması bekleniyor. İlanın bu hafta gelmesi, ilanla 32 bin tıbbi sekreter, 53 bin personel ve işçi alımı yapılması bekleniyor. Tabii bu tek seferde alım olmayacak. 2022 yılı sonuna kadar bu alım ikiye bölünecek ve iki seferde alım yapılacak. İlk seferde 16 bin civarı tıbbi sekreter ve diğer kadrolara işçi, personel, sağlıkçı alımı yapılması bekleniyor. İlan ile ilgili tüm detaylar finans7.com'da. İlan gelince takipçilerimize bildirimle haber vereceğiz. Açıklama kısmından mobil uygulamamızın linkini bulabilirsiniz. Oradan uygulamamızı indirerek ilandan an be an haberdar olabilirsiniz arkadaşlar.